Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Yanımda Furkan abi, Eymen ve Nisoş var. Şimdi Nisa, anne, bu Eymenbaba, bu da Furkan abi kardeş, ben de ablayım Furkan abinin. Evet, ben ona Furkan diyeceğim, o da bana Işıl diyecek. Bu Nisa Eymen'e bey diyecek.
Dur ben bir şey, ben şeyler koyalım.
Eymen de Nisa'ya hanım diyecek. Evet, oyunumuza başlayalım. Başladık.
Anam. Anam. Bize bir yemek yap. Yap.
Işık ne yapıyorsun Işık? Işık.
Abla diyeceksin. Küçük.
Hayır Işık.
Ben konuşuyorum.
Ben senden büyüğüm kardeşim.
Ben konuşuyorum.
Abla ne yapıyor? Abla.
Ben konuşuyorum. Işığı benim üstüne bas.
Bastı.
Nasıl? Yo. Bas dedim.
Gel.
Dur gel. Ben de geldim gel.
Yo, dur dur.
Durdum.
Dur dur. Yaptım.
Ne olalım?
Ben size çizgi göstereyim he.
Ha olur.
Bir takip et.
Ya kardeşim ne yapıyorsun?
Takip et.
Çikolata almış yiyor.
Bana konuşuyorum ben bakayım.
Anne sana yemek yaparken yardım edeyim mi diyecekken yapmışsın. Anne orada yemeğimizi mi yemeyeceğiz? Bahçede yiyeceğiz. Ay bahçede.
De o yüzden.
Ha.
Birazdan yap.
Oğlum.
Tamam anne.
Baba gelsene.
Ha geldim anladım.
Anne ben eve makine tutuyorum.
Anladım.
Anne ben eve makine tutuyorum.
Yo olacak garaj. Garajın kapısı.
Hayır, hayır orası değildi işte.
Gelin parka gidelim. Gelin kardeşim gel parka.
Ha çocuklar bahçeye gidin. Bahçeye gidin.
Hadi.
Mutfağa gel. Mutfakta yemek var masada gel bey.
Hadi.
Furkan. Furkan hadi geç. Ben bahçede oyna. Kapı açık, tamam mı? Kapıyı çal öyle. Sen oyna.
Anam. Yemek hazır.
Beğendin mi be?
Açın.
Çıpır çıpır çıpır.
Ya kızım yok da.
Kapıyı açın.
Tamam.
Anam bizim anne ön komşuna ya ön. Anam. Anne bizim şurada ön komşuna ya bina.
Anne çeşmeyi açık bırakmışsın.
Oğlum ana gel olacak bebek. Pıçıl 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 pıçıl.
İşe gidecekti baba.
Ya buradan bebekleri çıkartın.
Abo! Ben gidemedim güle güle. Lan gidelim lan. Açın lan kapıyı. Kapıyı açın.
Tamam bitti.
Güle güle.
Güle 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 güle. Anne şey çocuk odası kaldı. Efendim abla diyeceksin.
Buradaki bebekleri çık.
Bebeklere mi?
Ha işte burası gizli oda mı?
Efendim?
Şimdi burası gizli oda mı?
La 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 la.
Yo.
Burası gizli oda mı değil mi?
La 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 la.
Hangi oda?
Burası.
Dur göremiyorum ki ben seni.
Ele gele baba.
Buradayım.
Baba ele çabuk delo.
Ya.
Şimdi kapıyı birisi çalıyor.
Sonra.
Peki ben yaparım.
Furkan neredesin?
Küçük küçük. Oldu.
Buradayım.
Kızım istersen akvaryumunun şeyini değiştir. Suyunu hem de taşlarını.
La açın lan kapıyı.
Duymuyor musun ya? Kapı çalıyor.
Hoş geldin.
Ha? Geldim işte anne biz bardak. Sen geldik adam.
Efendim.
Bak bu beşikte bebekler var, çıkar.
Ay benim ucucuna büyüdüm benim cici bebe.
Yanlar çıkmıyorlar. Dört şunları 2 dakika.
Ya çıkar ya, bebekleri çıkar.
Ucucuna büyüdüm ne?
Çıkardım.
Tıpış tıpış yürüyün. Dandini dandini dastana. Danana gilles bostana.
Işıl'cığım benim iş görüşmem çıktı anneciğim. Ben ona gideceğim, tamam mı? Bay bay kızım.
Tamam annem.
Tamam anne.
Birisi kapıyı çalıyor, sakın açma.
Anne babam da işe gidecekti. Ben kardeşime bakarım, bir de evi temizlerim, yemek hazırlarım işte.
Yok yok, ben kaleciye gittim orada birazcık şey yemek için.
Yemek kapıyı hazırlama, tek kardeşim elini falan yakar.
Hadi lan. Git hadi.
Tamam da.
Polis! Şş, polis!
Lan yapol.
Polis!
Ah, şu çok güzel oldu.
Anne ne oldu ki polis var geldi.
Kaçın diyor.
Polis gelmiş.
Hayır.
Açın diyor.
Hayır.
Polisi öldürsem bir şey olur mu?
Hayır anneciğim, ne polisi? Polis değil, insan insan. Dolandırıcı.
Hadi kapıyı kilitle.
Tamam anne.
Seni işe gidiyorum. Ha, oğlum seni de öpüyorum. Bak kapıyı hiç kimseye açmayın. Hadi baba beni arabayla işe götür. Bey.
He. Annem bin. Hadi gidiyoruz.
Bey.
Annem biz kaleciye gittik. Kaleci nerede kaleci?
Pıçır pıçır.
Annem birazcık biz partiye gidelim mi pat.
Bey okullarda çalıştım.
Pıçır pıçır.
Tamam bey, gidebilirsin, ben burada kalacağım.
Ya üf, nereye gidelim?
Aferin kardeşim, böyle evi temizle.
Bey tamam, ben ana sınıf okullarını şey yapacağım ya, öğretmenim ben tabii. Evet çocuklar, şimdi içeriye girin.
Annem ben gittim.
Evet, bugün dersimiz çizgi ve çizgileri boyayacağız. İnşallah defterlerinizi getirsiniz. Çizgilerinizi çıkartın. Bu çizgilerinizi.
Annem ben gittim.
Aa, her tarafı şükür şey yaptım.
Araba geçer şimdi okul. Çocuklar görüşürüz. Yarın size.
Kardeşim acıktın mı, sana yemek yapayım.
Süper.
Şimdi temizlik geliyorum eve.
Tamam kardeşim, şuradan dolabı açayım bakayım. Tamam kardeşim, yemek hazır. Kardeşim otur ye. Kardeşim.
Din don, din don.
Kızım ben geldim.
Ha tamam, annesini görmedim de.
Okuldan geldim.
Tamam.
Kızım ben ana sınıfı yönetiyorum.
Anne ya, ben yemeği yere döktüm. Şimdi temizlemek zorunda kaldım.
Dilin dilin, dilin dilin, dilin dilin, dilin dilin, dilin dilin.
Kapı açık.
Ben telefonu çaldım telefonu.
Artık telefon çalıyormuş.
Dilin dilin, dilin dilin, dilin dilin, dilin dilin,
Kardeşim! Gel gel kardeşim. Kardeşimi kaçırıyorum.
Anne.
Tut temizlikten başlayacağım.
Anne.
dilin dilin, dilin dilin.
Tamam anne. Çalmak aç. Anne birisi seni arıyor.
Ne?
Birisi seni arıyor.
Abla.
Babandan. Efendim kardeşim.
Bana telefon ver.
Alo bey.
Telefon mu? Tamam, sana tablet vereyim. Benim telefonum yok.
Hayır, telefon.
Ya tamam. Tamam. Tamam yavrum.
Anam. Anam. Burada çatışta
Al.
Telefon.
çıktı.
Al. Al. Furkan al.
Çatışta çıktı burada.
Furkan al. Furkan. Verdim Furkan.
Bana.
Verdim.
Tamam aldım.
Anam.
Bey hadi bay bay.
Anam.
Efendim bey hadi
Burada çatışta çıktı Lali ben. Lali arabası bir tane adam zengin. Onun arabasına bindim.
Furkan. Zamanın doldu telefon için. Alayım telefonu.
Anam birazdan geldim.
Furkan, telefonun süresi bitti artık, alabilir miyim?
Ne çabuk, daha yeni aldım ya.
Furkan 5 dakika.
Anam.
5 saat.
Efendim bey.
Anam ben kapattım.
Aldım, aldım, aldım. Telefonu aldım.
Alamaz. Ha, alamadım.
Aldım bak elimde. O sahte.
Ben de annemin telefonunu aldım.
Çocuklar
Anne, kardeşim senin telefonunu aldı.
kızım elimde 2 dakika. Bir. Sen o telefonu nasıl öyle tutuyorsun ben?
<laughs>
Tutuyor ya, onu nasıl yapıyor ben?
2 2. Üstüne bir daha bas onu.
Senden
Bastım.
Bak iki üstüne bak, biri var ya, birin üstüne bir daha bas.
Ha, tamam kızım anladım.
Anam. Ben geldim garajı açın.
Tamam baba, açtım.
Dur ben arabayı bir sokayım.
Babam geldi. Anne ben bütün çiçekleri suladım.
Tamam yavrum. Bey, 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 bey.
Ha.
Ben bu çocuklara bakamıyorum, geberdim bakmaktan.
Anne ben sana ne yaptım?
Anam ben garajı, ben arabayı garaja soktum.
Hayır ben kaldım. Ben kaldım imdat.
Bir dakika. Oh.
Arabaya baktı da seni aldım.
Anne.
Ne yapıyorsunuz?
Anne.
Kızım.
Oğlum seni araba aldım.
Bana da göstersene.
Garajda.
Yapayım küçük küçük.
Göster hadi.
Garajda işte ben.
Anne. Anne ben sana ne yaptım da gıcık şey yaptım.
Bak.
Yavrum kardeşinle beraber.
Ya in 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 lütfen in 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 Furkan. Furkan abi mi? Ya Furkan abi in.
İndim.
Şimdi yemek bu canı çekti.
Ha?
Şimdi git oyuncaklarınla oyna, oyun odası.
Ya.
Anne ya Allah aşkına ben o oyuncaklarla oynayacak bir kız mıyım? Büyüdüm, oyuncaklardan sıkıldım. Artık telefon oynayacağım ya da ders çalışacağım.
Kızım sen bu yaşta benim sözümü dinle.
Anne ya ama çocuk şeyleri mi oynayacağım? Ben istemiyorum.
Peki kızım öyle olsun.
Ben kitap okuyacağım anne.
Hanım zengin olduk.
Ne?
He.
Babam Lamborghini almış.
La Lil Lamborghini.
O araba mı?
Ya Furkan abi binme. Binme, binme.
Valla
İn, in, in.
bu Lamborghini mi ben bilmiyorum.
Ya in.
Anne ben kitap okuyacağım.
Ya in, in.
Yemek memek yemem.
Ya Furkan abi ne yaptın ya?
Sen arabayı almamışsın.
Ne yaptın?
Çalmışsın, plakasında yazıyor. Sen arabayı çalmışsın, plakasında yazıyor.
Ya ne yaptın? Ne yaptın Furkan abi ya? Kızdım yani.
Sen çık ben yaparım.
İşte Furkan kardeşim.
Oğlum ben seni pataklayacağım oğlum. Görürsün pataklayacağım. Evde size atacağım popona orada. İn at in. İn oğlum.
Anne ben çamaşırları yıkıyorum.
Oğlum lütfen araba binme bak. Lütfen.
Anne ben çamaşırları yıkıyorum.
Ya binme. Binme. Ya binme. Ya binme. Ya binme, binme, binme ya.
Ya Furkan! Komik bir şey mi? İn!
Kilitli.
Eymen babayı in de çocuklar sizi arkaya geçin havuza.
Dur.
Kalacaksın.
Dur dur tamam dur Furkan gel. Sırtıma gel. Arkaya atlayacağız.
Kalacaksın.
Furkan! Gel.
Kalacaksın. Yok ettiler adamlar. Adamlar yok etti. O benim arabam gitti.
Ben limuzin. Ya limuzinle gidelim işte. Ben anne sana bir şey söyleyeceğim. Ben ehliyet aldım.
Oğlum. Hayır. Hayır. Size yok. Hayır benim arabana.
Hadi ya. Oha babam da limuzin almış.
İşte yukarı.
Furkan gel kardeşim gel arabaya atla.
Ya hadi kızım onlar bizden.
Ben bir şey dedim.
Babam işe gidiyormuş.
Kızım biz ışınlanak onlardan önce gidelim.
Babam şeye gidiyor. İşe gidiyor. Kardeşim de bizim arabaya bindi.
Yok.
Tabutta.
Yok.
Tabut var. Kahverengi şey tabut.
Şu an ses
Ben düştüm.
Nerede? Gel.
Geldi. Oha kardeşim arabası.
Neredesiniz? Ben blok ettim şu an.
Abla ben düştüm.
Tamam kardeşim gel. Ay kıyamam ben sana. Anne.
Aa!
Anne acaba ben bunu giyebilir miyim?
Ya bu arabayı kim getirdi Allah aşkına?
Selamun aleyküm.
Anne ben bunu giyebilir miyim?
Nerede pislik?
Ya arabayı kim? Anne ben böyle giyinebilir miyim?
Eymen arabayı getirdi ama açık.
Efendim?
Mal!
Efendim anne giyeyim mi?
Bakın arkadaşlar.
Oh.
Ben deniz şortu nereden bulam? Eşi deniz şortu nereden bulam benim?
Anne ikiz olduk anne. Anne ikiz olduk anne.
Bip bip. Binmek isteyen binebilir.
Annişkom.
Araba yaptım.
<laughs> Kardeşim bana çarpacaksın, ne yapıyorsun? <laughs> Araba bozulmadı mı? Anne bunu giy bunu.
Ben binem, ben binem.
Anne bunu giy.
Oğlum ben binem, bırak. No, ben binem, ben binem, ben binem, ben binem, ben binem, ben binem.
Anne bunu mu giydin?
Gel bin.
Abi ne diyorum?
Kızım sen simit taksisi olsun.
Anne Allah aşkına ben nasıl boğulacağım ya?
Bitti, bindim, bindim, bindim.
Hadi kızım yüze.
Tamam anne.
Gemi!
Işıl aradan bir saat.
Binmek isteyen binebilir.
Ben bindim.
Ya anne çok güzel ya. Bir saat geçti mi? Bakayım dur telefonumda. Ya bir saat ne çabuk geçti. Tamam geliyorum üstümü giyip.
Oğlum bu lan. <laughs> Topa ne bu? Uyan.